Ateşe atıldığında bile teslim olmayan Hazreti İbrahim şöyle haykırdı: Ben yalnızca Rab'be yöneldim. Siz de yalnızca O'na yönelin. Zalimler korku saldığında sarsılmayan Hazreti Musa şöyle buyurdu: Korkmayın. Yol Rab'dendir. Yardım Rabbimle benimledir. Varlıkları zikre davet eden hükümdar Hazreti Davud dedi ki: Ey dağlar, ey kuşlar, tesbih edin. Çünkü hak Allah'ın yanındadır. Şifayı hak için vesile kılan elçi Hazreti İsa şöyle seslendi: Kalplerinizi temiz tutun, yardımınız hak için olsun. Merhametiniz adaletle birleşsin. Ve son söz, alemlere rahmet gelen Hazreti Muhammed buyurdu: Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız üstün gelecek olan sizsiniz. Son söz Allah'ındır.